Arkadaşlar merhabalar, ben Haqqus, kanalıma hoş geldiniz. Piyasada 130 TL bandında bulabileceğiniz kablosuz bir oyuncu mouse'u üretmiş Everest arkadaşlar. Değişik bir paketi var, değişik bir görseli var.
Yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a go. They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah. I gotta get my own.
Tabii ki bu paket benim elime gelene kadar benim çocuklar tarafından açılmış, incelenmiş, hırpalanmış. Benden önce ürünlerimi onlar inceliyor. Öyle de bir gariplik var arkadaşlar. Ürüne puan verin diyorum. Anlamadık baba bu ne falan diyorlar. Bayağı komik durumlar yaşanıyor bizim evde. Çocuklu YouTuber olmak gerçekten zor arkadaşlar. Bunu kabul ediyorum. Elimizde Everest'in yeni çıkartmış olduğu SM-W76 X-Hurry isimli X-Hurry isimli oyuncu mouse'uyla sizlerleyiz. Ürünü inceleyebilmeniz için aşağı açıklamalar kısmında link bırakacağım. Ben inceleyeceğim. Videoyu sonuna kadar incelerseniz, linke sadece ürünü beğenirseniz satın almak için gidersiniz arkadaşlar. Şimdi kutusu zaten hunharca açılmış arkadaşlar. Ben de sizin için açmak istiyorum. Normalde böyle değil. İçerisinden bildiğiniz gibi korumaya sarılı geliyor ama bizim çocuklar sağ olsunlar o korumayı paramparça etmişler. Kutunun içerisinden geçmişler. Şimdi kutunun içerisinde öncelikle bir adet X-Hurry oyuncu mouse'umuz çıkıyor. Bunu şöyle bir kenara koyalım arkadaşlar. Evet, kutunun içerisini komple boşalttık. Bir tane haznenin içerisinde gördüğünüz gibi 30 santimlik bir şarj kablosuyla birlikte geliyor arkadaşlar. İçerisinde bir adet kullanım kılavuzu var. Bir de başka bir şey yok arkadaşlar. Bu mouse'u içinizden bir arkadaşa hediye edeceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoyu ona göre izleyin. Aboneliğinizi şimdiden başlatın bence. Şimdi kullanıcı kılavuzunun üzerinde arkadaşlar genel teknik bilgileri yazıyor. Ben de sizlerle birlikte açıp inceliyorum. Öncelikle şu teknik bilgileri şöyle bir okuyalım. Öncelikle oyuncu mouse'umuz 1600 DPI'lik bir yapıyla geliyor. Benim elime tam oturuyor. Yani benim elime şöyle genel anlamda bir bakarsanız küçük ve orta boyutlu eller için ideal diyebilirim. Mouse'u ilk baktığınızda biraz büyük gibi geliyor. Alt kısmında bir şarj haznesi var. 2.4 GHz kablosuz bir mouse. Şimdi kablosuz mouse'larla Valorant'ı nasıl oynarım? Ben bildiğiniz gibi arkadaşlar diğer oyunlara çok sarmış bir adam değilim. Yakında da Twitch'te Valorant yayınlarına başlayacağım. Aşağı Twitch ismimi bırakıyorum. Orayı da takip etmeyi unutmayın. Valorant'ta kendi kullandığım mouse üst düzey DPI'lara, üst düzey refresh rate'lere falan sahip olsa da ben genelde 800 DPI'de oynuyorum. Çünkü çok hassas olduğu zaman Valorant tarzı aim geliştirmeniz gereken oyunlarda DPI'nin aslında sizin için hiçbir önemi yok gibi bir durum söz konusu oluyor. Çünkü adam vuramıyorsunuz çok hassas olduğu zaman. 1600 DPI noktası da bu noktada benim için yeterli diyebilirim. Üst kısmında bir tuş var. Bu DPI tuşunu değiştirebiliyor. Yan kısımlara da iki tane tuş koymuşlar. Fakat ben sitesine girdiğim zaman herhangi bir makro programı bulamadım. Yani buradaki 6 tuşu maalesef ama maalesef yerleştiremiyorsunuz. Sadece sabit oyunlarda ve günlük kullanımda işinizi görebilecek bir mouse. Cihazın RGB aydınlatması var. 7 farklı renkte olduğunu söylüyor. Bunu da zaten bilgisayara bağladığımızda mouse'umuzu bakacağız. Mouse'un genel yapısına baktığınız zaman arkadaşlar şu şekilde. Şurada bir parmak koyma haznesi var. Parmağınızı böyle yerleştirdiğiniz zaman sağ elle kullanıma uygun oluyor. Fakat eğer solaksanız arkadaşlar sol elle kullanıma çok uygun değil. Yani çift taraflı kullanılabilir bir mouse değil. Mouse'un üzerinde PixArt'ın 3065 sensörü kullanılmış arkadaşlar. Alt kısmında bir adet açma kapama butonu var. Buradan cihazı açabiliyorsunuz. Cihazın üzerinde PixArt'ın 3065 oyuncu sensörü kullanılmış. Yani oyuncu olduğunu kendi kendine belli eden bir mouse. Sensör demişken arkadaşlar sağ ve sol klikte sensör var. Diğer tuşlarda tabii ki aynı sensör yok. Scroll kayımı gayet güzel ama scroll'u kaydırırken biraz böyle cırtlak bir ses yapabiliyor. Ama cihazın sağ ve sol kliği PixArt sensör sayesinde gerçekten çok güzel ve çok tok ses veriyor. İsterseniz bir dinleteyim. Yani şu çıt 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 ses olayı var ya arkadaşlar, bu mouse'da yok, sizi çok rahatsız etmiyor. Ama tabii yan tuşlara geçtiğiniz zaman o çıt çıt sesi duyuyorsunuz. Aynı keza DPI tuşunda da bu sesi maalesef mahkumsunuz arkadaşlar. Şimdi alt kapağını kaldırdığımız zaman arkadaşlar hemen ne dikkatinizi çekti? Harici bir pil var arkadaşlar. Pilin yan kısmına alıcımızı yerleştirmişler. Kenara koyalım. Ve cihazın üzerinde 500 miliamperlik bir harici doldurulabilir pil geliyor arkadaşlar. Yani ne oluyor bu pil? Şimdi bazı kablosuz mouse'larda bildiğiniz gibi batarya şeklinde geliyor. Ve ürünü 2 yıl kullandınız, 3 yıl kullandınız. Yoğun kullanımlarda batarya artık ilk gittiği günkü kadar güzel gitmemeye başlıyor. Bu sefer de ne oluyor? Mouse'un ömrünü tamamlıyor. Ama bazı arkadaşlarımızın maalesef bütçesi olmuyor. Bir ekipmanı yeri geliyor bozulana kadar, yeri geliyor 5 yıl, yeri geliyor bütçeden dolayı 10 yıl kullanmaya mahkum kalabiliyor. Bu pil bu noktada güzel olmuş. Eğer mouse'u beğenirseniz arkadaşlar ve kullanmaya karar verirseniz bu pili ilerleyen zamanlarda her yerde bulabilirsiniz. Üzerindeki pil 3.7 volt Lion 500 miliamperlik bir pil arkadaşlar. Pilimi şimdi yerine geri takıyorum. Kapağımı kapatıyorum. Alıcımı bilgisayara bağlıyorum ve bilgisayar başına geçip bilgisayar başında muhabbet kısmına devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, mouse'umu gördüğünüz gibi bilgisayara bağladım. Tek RGB noktası sanırım burası. Alt kısmına kenara şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar şeffaf bir alan yapmışlar. Ama tabii ki RGB yeterli değil ve 7 renk kendi arasında dönüyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kırmızı. Biraz daha beklersen farklı bir renk olacak. Evet, gördüğünüz gibi kırmızıdan biraz daha böyle yeşile döndü. Yeşilden böyle biraz turkuaza falan diye gidiyor arkadaşlar. Renk değişikliği oluyor. Şimdi bu RGB bizim için çok önemli değil. 130 TL veriyoruz. Kablosuz teknolojiden faydalanıyoruz. Bataryalı bir mouse alıyoruz. Benim elimle kıyasladığım zaman elime gayet güzel oturuyor. Peki arkadaşlar, Valorant'ta bize ne vaat ediyor? PixArt 3065 sensörle Valorant'ta bakalım ne yapabileceğiz? Bu mouse 130 TL'ye alınır mı, alınmaz mı? Şimdi gelin isterseniz hem oyunumuzu oynayalım hem bunları konuşalım. Benim genelde segment ürünlerini aldığımda ilk yapmış olduğum şey segment destek sitesine girip ürünün sürücüsü var mı yok mu diye kontrol etmek. Bu ürün de bana ilk geldiğinde ben bunun sürücüsünü kontrol ettim ve maalesef ama maalesef sürücüsü yok. Üzerinde farklı DPI tonları var arkadaşlar. Şu an sanırım kullandığım en düşük DPI. Evet arkadaşlar, oyunumuza başladık. Aslında ben başlayalı bayağı oldu. Fakat video yüklediğim için pingim çok yüksekti. Oynayamıyordum arkadaşlar. Şimdi başladık. Bakalım bakalım ne yapabileceğiz. Bu arada karşı takım da bayağı dişli, sağlam oynuyor. Nereye blok atacaklarını falan iyi biliyor. Mouse'un genel anlamda tepki süreleri falan gayet güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor. Anlık olarak böyle çevirdiğim zaman direkt langır langır algılıyor yani. Sensör iyi. PixArt sensör gayet güzel arkadaşlar.
Yeah. Yeah. Shawty loves it, yeah. Loves that I'm a go. They don't want it, yeah. They scared of what I know. Told you the budget, yeah. I gotta get my own. Shout out my bros, this right here deserves a toast, yeah. A lot of people back home on my back and they know. Trying to get on my line, cause the people I know. Manifest this here, seven.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi X-Hurry ile oynadık. Artıları var, eksileri de var. Artıları kablosuz olması, fiyatı, pilinin değiştirilebiliyor olması. Eksileri yazılım arkadaşlar. Yazılım olsa sanki daha güzel olacak. DPI'yi istediğim gibi kontrol edebilsem. Hani belli bir DPI'de geliyor. Ben de normalde genelde 800 DPI'de oynadığım için bu DPI bana çok alışkın değil. Gene de nereden baksanız 20 tane adam vurduk. Güzeldi. Güzel bir mouse. Hoşuma gitti. Fiyatına göre genel kullanımda, oyun odaklı da alınabilir bir mouse. Genelde yoğunlukla notebook yanında tercih edebileceğiniz hoş bir mouse arkadaşlar. Ben beğendim. Fiyat performans diyebilirim. Eğer siz de beğendiyseniz aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Çekiliş için aşağı açıklamalar kısmına link bırakıyor olacağım. Oradan çekilişe katılabilirsiniz. Çekilişte yapmanız gerekenler sadece açıklamalar kısmı, çekilişin açıklamalar kısmında yazıyor olacak. Orayı dikkatlice okuyun. Eksik yapmamaya çalışın ve zamanında yapın arkadaşlar. Çekiliş bittikten sonra yapılan çekiliş şartları maalesef sayılmıyor ve hakkınız yedeğe devrediyor. Üzülürüm arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olarak like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.